Adem'le Havva kovuldu, geldi. Peki biz şimdi kovulmasaydı Adem'le Havva dünyada hayat olmayacak mıydı gibi bir şey de sormamız gayet mantıklı.
Şimdi işin doğrusu şunu. Evvela bir kere şunu söyleyelim. Adem'le Havva başka yerden dünyaya getirildiği de net bir konu değil. Çünkü Kur'an'da cennet bahçe anlamına da geliyor. Kur'an'da birçok yerde dünyadaki alanlar için de cennet kelimesi kullanılıyor. Yani Adem'le Havva'nın başka yerden dünyaya gelip gelmediği tartışılabilecek bir konu. Birçok kimse de öyle olmadığını düşünüyor. Bir kere öyle bir...
Birçok ilahiyatçı da öyle söylüyor, evet.
Evet, yani bir kere öyle bir şey iddia etmek için bir gerek yok. Dünyadaki canlıların Adem'le Havva yaratılmasa yaratılmayacağını söyleyemeyiz. Ama Kur'an bize yani Adem'le Havva yaratılmasaydı diğer canlıları yaratırdım, yaratmazdım şeklinde bir şey söylemiyor.
Orada üç tane öne çıkan görüş var galiba ya da inanış var diyelim. Birincisi şu, başka bir yerden, neresi olduğunu bilmediğimiz bir yerden. Şimdi bir ilahiyat profesörü izleyicimiz bizi aramış, hatta bekliyor. Tam zamanında da bağlanmış oldu.
Arasın.
Ona da bunları sormuş oluruz. Bilmediğimiz bir yerden Adem'le Havva ya da cennetten kovuldular. Tekrar cennet ya da cehenneme gitmek üzere sınavdan geçecek yeryüzünde. Birinci inanış bu. İkinci inanış, bazı ilahiyatçılar diyor ki dünyaya geldikleri zaman, yeryüzüne geldiği zaman Adem'le Havva, hani çocuklar nasıl oluştu, kardeş kardeşle mi evlendi gibi tartışmalar oluyor ya, ona cevap olsun diye şunu söylüyor. Efendim, yeryüzüne geldikleri zaman burada başka insanlar ya da insan benzeri canlılar vardı. Adem'le Havva ilk insan değildir görüşünü savunanlar var. Bazıları da diyor ki aynı batından doğmadılar, aynı kardeş değildi evlenirken diyor. Üçüncüsü de şu, dünyada başka canlılar vardı, onlarla karşılaştılar. Yani o zaman dünya yaratılmış oluyor. Bunun hangisi doğru? Allah bilir.
Şimdi evvela şunu söyleyelim. İnsandan önce diğer canlıların yaratıldığı genel düşünce. Yani bunun aksine de bir izah yok. İnsanlar dünyada diğer canlılarla karşılaştılar. Benim de düşüncem Adem'le Havva'nın bu dünyada yaratıldığı görüşü ağırlık basıyor ama diğer görüşte savunanlar var. Şunu da diyeyim, Adem'le Havva'nın peki çocuklarının nasıl evlendiği tipi bir mesele Kur'an'da geçmiyor. Şimdi ben bununla ilgili birkaç senaryo söyleyebilirim. Mantıken düşünebilirim ama geçmeyen bir konu Kur'an'da. Şimdi ben kendi mantıki senaryomu savununca birçok izleyici de şunu anlayamıyor. Yani ben şöyle olabilirdir, şöyle olduğunu iddia ediyor şeklinde anlaşılıyor. İşin doğrusunu söylemek gerekiyorsa Kur'an'da bununla ilgili geçmiyor. Hayali birçok senaryo üretebiliriz. Yani mesela bir kere bazıları şöyle düşünmüştür.
İnsanların, kardeşlerin evlenememesiyle ilgili dini hüküm Adem'le Havva'nın çocuklarından sonra gelmiştir. Onları kapsamaz demiştir kimisi. Kimisi de şöyle düşünebilir. Allah eğer ki dini açıdan o dönemde önemliyse Adem'in Havva'nın çocuklarının evlenmemesi, Allah Adem'le Havva'yı yarattığı gibi bir kısım çocuklarının belki işte bugünkü suni döllemeler gibi falan şekilde yapmıştır. O yüzden aralarında bir cinsel temas şeklinde kardeşlerin olmamıştır diyebilir. Onu yani birkaç tane böyle
Bir de Adem'le Havva tek insan mıydı? Cennetten kovuldular ya.
onunla ilgili de Kur'an'da bazıları halife kıldık diye çok diyor. Yani bunların ben temel önemli meseleler olduğunu düşünmüyorum. Ama Kur'an'da geçmeyen bir şeyi kesinlikle böyledir şeklinde demeyi ben kendim özellikle çok yapıldığı için bu böyle bir şeyden her zaman için kaçınırım. Bu önemli bir mesele değil. Yani insanı yaratan, evreni yaratan Allah için çözülmesi çok basit bir sorun. Yani bunu böyle önemli bir mesele gibi üzerine durulacak bir şey ben onda göremiyorum. Bir de bilmiyoruz çünkü Kur'an'da
Ama zaten öyle dersek hiçbir şey tartışmamızın anlamı kalmıyor.
hayır.
Yani bunu Allah bilir, tabii Allah bilir ama biz insanoğulları, insan evlatları buna yanıt aradığı için soruyoruz.
Şimdi bakın. Bunun yanıtı şu, felsefi açıdan. Felsefi açıdan bizim için önemli olan şey nedir? Birincisi Allah'ın varlığıdır. Allah'ın varlığı üzerine konuşursak mesela tasarım değil de ben Allah'ın varlığına inancın inanmamaktan daha rasyonel olduğunu düşünüyorum. Onu savunabilirim. İslami açıdan bakarsak, teolojik açıdan Kur'an'ın gösterdiği, rehberlik ettiği şekilde insanların hayatını düzenlemek önemli. Bu sorunun cevabı bunlardan hiçbirine bir fayda sağlamıyor bir. Fayda sağlamamasının dışında alternatif modeller var. Biz alternatif modellerimizin hangisinin doğru olduğunu da bilemiyoruz. Ben açıkçası bunun cevabını bana sorarsanız biz bunun cevabını Adem'le Havva'nın kardeşleri, çocukları kardeş evliliği yapmış mıdır, yapmamış mıdır sorusunun cevabını bilemiyoruz derim. Bunun cevabı bana göre bilemiyoruzdur. Ama İslami açıdan Allah'ın varlığıyla ilgili inanca karşıt bir şey değildir. Bugün işte kardeşlerin evliliği İslam'da açık şekilde haramdır, ona karşıt bir şey değildir. Yani herhangi hiçbir konu için bir sorun oluşturacak bir yön yoktur bunda. Bu merakımızı tatmin edemiyoruz diyeyim.
Ama bunu merak etmemiz de çok doğal, merak edilmeli.
Tabii ki merak edebiliriz ama yani merak ettikten sonra biz bazı merak ettiklerinin cevabını bulamadığımızda kabul etmemiz gerekiyor.
Çünkü
Ben de çok merak etmiyorum. Niye merak eden diyorlar da anlamıyorum ama merak eden de olabilir.
ama şöyle, şimdi
Ya sen merak etme diyemeyiz kimseye.
siz filozof olarak nasıl merak etmezsiniz? Siz içtiğiniz suyu merak etmeniz lazım.
Ya Adem'le Havva'nın çocuklarının
Ama teoloji eğitimi de görmüşsünüz. Şimdi şunun için söylüyorum. Pek çok ayeti uygulamak isteyen insanlar onun nedenlerini, gerekçelerini ve benzerlerini de araştırıyor. Mesela Nisa suresinde değil mi? Evlenilmeyecek insanlar sayılıyor.
tabii
Anneyle, babayla, işte yakın akrabalar sayılıyor bunların hepsi.
kardeşle.
O zaman o ayeti okuyan bir insan evladı diyor ki Adem'le Havva nasıl o zaman çocukları evlendi? Gayet mantıklı bir soru. Bence sorulması gereken bir soru.
Yok sorulması soru da ben
Dine de uygun bir soru. Buna yanıt bulmak gerek.
zaten hiçbir soru sorulamaz değil mi? Her soru sorulur.
Tabii.
Ben de zaten diyorum ki bununla ilgili bizim farklı birkaç cevap var. Baştan tekrar etmem gerekirse cevaplardan bir tanesi Bizim şu anda gelen İslami hükümlerin hepsi bütün kavimlere aynı değildi. Mesela Kur'an'dan görüyoruz ki Yahudilere cumartesi günü ile ilgili belli bir yasak var. Cumartesi günü daha çok ibadetle geçirmeleri var. Ama mesela Müslümanlara o farz kılınmış değildir. Mesela birçok mesela size zor teklif zincirlerini kıran peygamber geldi diyor peygamberimiz için.
Ama onda bazı
Mesela evvelki kavimlere, Yahudi ve Hristiyanlara bazı farz kılınan şeylerin veya bazı zorlukların dinimizde olmadığı geçiyor. Hatta Hazreti İbrahim'in dini gibi kolay diyor. Peygamberimize gelen değil, daha çok Hazreti İbrahim'e gelen yapıya benzer söylüyor. Yani dinlerin helal haramları arasında %100 bir paralellik yok. Ama bazı evrensel hususlar var. Mesela işte putperestliğe karşıt olunması gibi, genelde Allah'a karşıt insanların dua edip de yönelmesi gibi bazı evrensel hususlar var. Kardeşlerle evlenme birinci soru şu olabilir. Evrensel midir, değil midir? Buna da benim cevabımı bilemiyoruz. İkinci, eğer ki evrenselse ama alternatif modeller kurmak çok mümkün. Yani Allah şöyle bir şey yaptı diyebiliriz. Dediğim gibi kardeşlerin de o zaman birbirleriyle cinsel temasta bulunmadan belli şekilde onlardan çocuklar olacağı şekilde bir sistem kurulmuş olabilir mesela. Veyahut da mesela Adem'le Havva dışında başka ek insanlar da Allah onların mesela sulbünden yaratıp ondan
mesela